Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ev turu yapıyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada like unutmayın. Ar- arkamdaki ev şu anda göstereceğim ev. Bu arada like sayısı için teşekkür ederim. Neyse şimdi evimize girelim. Bakın heyecanlandım, zıplayacağım. Ve evin girişi böyle. Bakın şimdi göstereceğim. Mutlu oldu gerçekten. Bakın. Güzel olmuş mu? <laughs> Neyse. Bu arada bu videoyu yirmi görüntülemeden fazla yapalım. Lütfen. Gerçi iki yüz görüntüleme oluyor ama altı like falan oluyor. Lütfen like. Şu, şu şöyle yaptım işte bu tarafları falan. Bu tarafı böyle şeyler koydum. Şimdi yukarı kata çıkıyoruz. Burada bir tane lalemiz var. Neyse çıkalım bakalım. Ela'yı bekliyoruz. Bu kadar çok bir şey koymadım ama neyse. Şimdi çıkıyoruz ve bu tarafta geri. Böyle bir tane dondurma gelecek geliyor baba. Açalım. Dondurma geldi. Hadi bakalım. Dans ediyor burada. <laughs> Neyse. Bir de bir dahaki gideceğimiz yer çok büyük olacak eminim. Ama bu taraf değil. Başka bir tane yer yaptım. Konser şeyi falan çekelim diye. Neyse bu tarafta yapalım. Aklıma bir şey gelmedi. Neyse arkadaşlar şimdi reklam çıktı. Tamam şimdi ama bir yer burası. <laughs> Böyle dondurma yedi var. Ben dondurma alayım. Dondurma ister misin diye soralım. İyi dondurma ister misin? Almaya gideceğiz sanırım. Buradan alıyor. Ela bak. Aldı Ela'mızı da. Şimdi ben de dans edeceğim. Buradan. <laughs> Ben de bayılırım. <laughs> Neyse şimdi banyoya gideceğiz. Göstereceğim. Hadi bakalım. Bu tarafta bir şey yok. Bu tarafı kastetmemiştim. Ama neyse.
Bitmedi. Bitmedi ama kelime yok. <laughs> Tam şimdi banyoyu göstereceğim. Banyo bu taraf işte. Ama bu tarafı unutmuşum, böyle gide- gidemiyorum. Bunu düzelteceğim. Tuvalette bir edilmez yani. <laughs> Kokuyor bu arada.